Ve halat onları gökyüzüne çıkarmış. Kaplan ağaca çıktığında çocukların havaya uçtuğunu görmüş. İyice öfkelenmiş.
Ben de mi dua edeyim? Tamam, ederim. Ama yemeğimi elimden kaçıramam. Tanrım, amacıma ulaşmam için bana bir halat yolla. Öleceksem de çürük bir halat.
Çok geçmeden bir halat gelmiş. Kaplan sevinçle halata tutunmuş. Halat onu gökyüzüne çıkarmış ama orada fazla kalamamış. Havaya yükseldiğinde kaplan halatın çürük olduğunu anlamış. Halat kopunca kaplan yere düşerek ölmüş. Kardeşlerse gökyüzüne yükselmiş. Tanrı onları kutsamış ve iki kardeş güneşle aya dönüşmüş. İkisi gece gündüz dünyayı aydınlatmış.